Efendim bakın yalının önünde ağaç var. Hiçbir İstanbul hanımefendisi yalının önüne ağaç dikmez. Amacı nedir? Boğazı geniş açıyla seyretmektir. Ve ondan dolayı yanlara ağaçlar dikilir. Burası 1950'li yıllarda İstanbul'la Boğaz'a denize girilen, yüzülen Leto'nun yeriydi. Daha sonrasında ise Reina olmuştu. Ama daha sonra vahim bir olay oldu bir yılbaşı akşamı. Sonrasında burası kapatıldı. Karşımızda Defterdar Camii. Defterdar'ın bugünkü karşılığı Maliye Bakanlığı ve 18. Yüzyılda, 17. ve 17. yüzyıllarda, 18. yüzyılda yapılmış. Dolmabahçe Sarayı'ndan buraya kadar olan yapıların birçoğu padişah ve ailesi tarafından yapılmış eserler demektir. Şimdi Boğaz'da bakın burada eskiden çok güzel yalılar vardı. Padişah kızlarının, sultanların yalıları. Ama 1911-12 Trablusgarp Savaşı, 12-13 Balkan Savaşları, 14-18 Birinci Dünya Savaşı, 19-22 Milli Mücadele Kurtuluş Savaşı döneminde Osmanlı Devleti'nin ekonomisi iyice bozuldu ve saltanat kaldırıldı. Padişah ve ailesi yurt dışına gitti ve daha sonrasında ise efendim ne oldu? Daha sonrasında ise efendim buradaki yalılar mahrukatçı yeri oldu. Yani odun ve tütün deposu yandı ya da yıkıldı yalılar. Ve burası daha sonrasında ise park olarak kullanılmakta. Ve yukarısı koru ve bu koruda efendim Naciye veyahut da Naima Sultan Korusu olarak bilinmekte. Ve Nedim'in çok güzel bir şarkı, şiiri vardır. Bu şehir İstanbul ki bir misli bahadır, bir sengine yekpare acem mülkü fedadır. Bir gevheri yekpare iki bahr arasında, hurşidi cihanta bile tartılsa sezadır.
Camilerin her biri pesendide bu makbul, derler ki dilberleri bir mührü vefadır. Ve değerli misafirlerimiz, bakınız şu yalı, beyaz yalı, en büyük yalı var ya karşımızda denizin dibindeki. Burası artık Kuruçeşme. Bu yalı 2020'nin Aralık ayında satıldı. Ve bu yalı tam 50 milyon euroya satıldı. Yani bir de Boğaz'ı gezerken lütfen şöyle bir bakın. Dünyanın metrekare başına en pahalı yeri İstanbul Boğazı. Yani o açıdan da dünyalılar İstanbul'un değerini çok ama çok daha iyi bilmekte. Burası Galatasaray Adası bilinmesine rağmen eski adası Osmanlı döneminde Serkis Adası olarak bilinmekte. Şu görmüş olduğunuz 300-400 yıllık zeytin ağaçlarını görüyor muyuz? Bu ağaçlar, adadaki bu ağaçlar buraya son 20 yılda getirildi. Çünkü buraya 1950'li yıllarda Demokrat Parti döneminde Adnan Menderes'in yeğeni sayesinde Galatasaray lobisi buraya ele geçirmiş oldu. Efendim tam kafamıza şapka düştü. Öteki taraftan alsın ama. Ah, gelsin. Şimdi bakın değerli misafirler, kültürün değerini anlatmak için çok güzel bir anekdot. Allah aşkına dinleyin. Bakın şu ortalarda görmüş olduğunuz için Kuruçeşme'de ne gecekondular var, gördük mü? Gecekondular tam ortada. Benim hocam var, ismi Halik Dursun. Ve onun bir kitabı var, İstanbul'da Yaşama Sanatı diye. Alın ve okuyun. 94 yılında biz burada işte röportaj yaparken ben Ayşe teyzeyle dedim ki Ayşe teyze ne kadar çok şanslısın. Niye dedi? Çünkü altında Galatasaray Adası, Boğaziçi Köprüsü görüyorsun, Beylerbeyi'ni görüyorsun, Çamlıca tepelerini görüyorsun, Beylerbeyi Sarayı, Kuleli Askeri Lisesi. Bakın tam arkada şeyde tepede Köçeoğlu Vahdettin Köşkü var. Ve diğer tarafta ne var efendim? Orada ise şey bulunmakta, Adile Sultan Kasrı. Ayşe teyze benim yüzüme baktı, baktı. Oğlum su değil mi aynı dedi. Su değil mi hep yerde aynı dedi. Ama ne yapıyorsunuz? Onun gecekondusunu milyonlar verecek birileri var bugün. Bu neyle ilgili? Sanatla ve parayla ilgili. Şimdi en tepeye bakar mıyız bayrağımızın olduğu? 4 tane kırmızı çata var. Gördük mü? Kimler gördü el kaldırsın. Orası nedir orası?
Orası 1871 yılında yapılan yani İstanbul Amerikan Kız Koleji'ydi. Ve 1871 yılında Osmanlı Devleti İstanbul'unda, bakın o okul yapıldığında Osmanlı Devleti'nin bu kadar büyük okulu yoktu. Ve şu anda orası Robert Koleji olarak kullanılmakta. Ve Robert Koleji'ni asıl binasını ne yaptılar? Efendim, Boğaziçi Üniversitesi'ne verdiler. O da 1973 yılında Boğaziçi Üniversitesi olarak kullanılmakta. Şu yalıya bakar mıyız? Kırmızı yalı, Moltke burada kalıyor. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdıktan sonra efendim 2. Mahmut Prusya ekolünden Moltke'ye getiriyor ve Moltke burada kalıyor. Ve hatta İstanbul Mektupları diye şiirler, yazılar yazıyor. O daha sonra Almanya matbuatında efendim yer buluyor ve daha sonrasında ise ne diyoruz efendim? Ne diyoruz? O kitap Türkçe'ye de çevriliyor. Şimdi bakın yine bir sosyoloji var. Değerli misafirlerimiz, eğer şuradan Arnavutköy iskelesinden itibaren bakın hemen yolun arkasında 12 tane birbirine bitişik yalılar var. Gördük mü? Evet, yolun arkasında. Eğer yalılar birbirine bitişik ve 3 kattan fazla ise öyle yalılara ne diyoruz efendim? Sıralı yalı diyoruz. Osmanlı İstanbul'unda bu yalılarda efendim, bu yalılarda gayrimüslimler yaşamış demektir. Çünkü Müslüman yalıları mahremiyet anlayışından dolayı ne olmuyor? Bitişik olmuyor ve aynı zamanda balkonda bulunmuyor. Bunun da şeyi nedir? Hem salon içeriden yer kazanmak hem de ne yapılıyor? Çumbalar bulunuyor. Yani çumbaları var. Yanlardan pencereler açılmış oluyor.